And I won't slay. There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight is no.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Ee, yanımda kimse yok bugün, tek çekiyorum Survival Games'i. Ee, Skywars videosunda söylemiştim Survival Games gelecek diye. Ee, şimdi de çekiyorum yani, bayağı denedim video çıkarmak. Hackerlar ve makrolar yüzünden yani video çıkmıyor artık. O kadar hale gelmiş. Biz de burada salak gibi video çıkarmaya çalışıyoruz. Bu videoda çıkmazsa e, başka serverda deneyeceğim video çıkarmayı. Yani M C S G'ye girmeyeceğim. Çünkü çok hack var abi. Şöyle şuradaki chest yukarıda mıydı? Yok burada. Tamam. Burada değilse alırım. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Of. Buradan mıydı o? Buradan böyle. Yeterince aşağı indiysen salak. Hop. Sanki biraz kasıyor gibi geliyor bana ya. Burada chest yok mu? F P S'im yüz ama ya kasıyor gibi geliyor bana. İşte. Of! on F P S oldu bir an. Ne oluyor? Dur, görüş mesafesini küçülteyim. Heh. Güzeldi sanki biraz. Ya tier iki'den çıkan şeylere bak ya. Adam akıllı bir kılıcım yok. Yok. Ya şöyle atacağım şuraya. Bunu da at, bunu at, bunu at. Bunu at, şunu at. Ortamdan bokum gibi şeyler çıktı abi. Evet, onları almadan gidersek çok mutlu olacağım. Evet, anladık. Buradan yavaşça aşağı inelim.
Şu diğer olanı da alalım. Oh. Oh. Çubuğu almayı unuttum. Şimdi adamlar full iron olmuştur ya. Hı hı. Hı hı. Oha oha oha. Ay yeter be, yeter be. Allah'ın Allah'ın belaları ya. Bu çocuklar ya. Oh yeah. Bu ne kadar beleşçiyim. <coughs> Canımız azalmasın. Okulumda ne var? Oha lan bu ne? Gelmiyor mübarek. Lan bu tier tier takılmış lan diyor. Abi bana sakso çek. Lan arkadaşlar yani hmm, ben videoda olduğumu unuttum bir anda, kusura bakmayın. Ee, ne mesela mini games falan, hangi mini gamesleri istiyorsanız, hangi mini game'leri istiyorsanız yorum olarak yazın, ben bakacağım. Yani hepsini çekmeye çalışacağım, yazdığınız bütün hepsini. O adam hala orada bekliyor.
İşte Bed Wars'tır, Build Battle'dır, şey Turf Wars'tır, Mine Strike'dır, hepsini yazabilirsiniz. Hepsini de oynayacağım. Ne yapıyor lan? Allah. Ne yapıyor lan o? Ortada kimse yok. Yok. Lan şşt. Kes baba. Oy, hacker gitti, tamam. Dört kişi kaldık. İki kişi daha ölürse deathmatch de benim durumum ne böyle abicim ya. Acaba şu diğer rota mı gittiler mi? Gitmişler midir? Önce gitmediler yani. Arkalanmaktan çok korkuyorum. Ama o adamda fena bir kilavra ve aimbot vardı yani, aşırı derecede yüksek bir şeydi. Hadi be chest. Hadi be baba. Şimdi mi çıkıyorsun sen taş kılıç? Creeper ortam var gibi geldim ama ortam falan yok yani. Ama şu ev güzel. Bu ev oydur. Kapı kaplı çıktı, kaplı. Onu alma. Oo, bir kişi sonra bir kişi daha ölürse deathmatch. Tabii ki. Deathmatch'e kaldığım videoyu atarım ya. Ama beşinci denemem mi ne artık? İllallah geldi bu hackerlardan. O adama da öleceğim zannettim. Belki keserim lan.
Ay ben niye hiç konuşmuyorum ya? Bu adamı kesersek diğeri bizi çok zorlayacak gibi. Ulan heyecandan konuşamıyorum ya. Gel buraya. Sen sen ha, sen ha. Allahu Akbar. Bir dakika, nasıl kestim? Oo, inşallah video çıkar ya Allah'ım. Çıksın artık şu video. Çok heyecanlandım. Of, çok mutluyum. Gel gel. Cici. Oh. Çıktı en sonunda ya. Allah'ım çok teşekkürler. Arkadaşlar kazandık, çok mutluyum. Ee, dediğim gibi e, hangi oyunları oynamak istediğimi, mini game, başka bir şey veya e, LoL videosu da çekeceğim. Başka bir şey de olabilir. İstediğiniz, e, çekmek istediğim, benim çekmek istediğim videoları e, alta yazarsanız ben de o videoları çekerim. Sonra yok niye çekmiyorsun falan demeyin, yazın. Ben ne çekeceğim bilmiyorum, sizin ne istediğinizi yazın. Çekeyim. E, neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelelim. E, görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.